Önce altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın dışarı çıkışını kısıtladık.
Hükümet koronavirüs kararlarını tekrar gözden geçiriyor. altmış beş yaş üstüne hafta sonları izin geliyor.
Teşekkür ederim. Allah.
Türkiye'de Covid on dokuzun görülmesinin ardından altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşlara sokağa çıkma yasağı gelmişti. AK Parti Merkez Yürütme Kurulu'nda ve bakanlıklarda yapılan toplantılarda koronavirüs mücadelesine ilişkin değerlendirmeler yapıldı. Değerlendirmeler doğrultusunda bu grubu kısmen rahatlatmak hedefleniyor. Sürekli evde kalmanın yarattığı psikolojik sıkıntıları azaltmak için yöntem geliştiriliyor.
Sizlere bırakalım bunu isterseniz.
altmış beş yaş ve üstüne sokağa çıkma yasağı uygulanan hafta sonları günde üç saat izin verilmesi planlanıyor. Esnetme, maske takılması, sosyal mesafenin korunması koşuluyla hayata geçirilecek. üç saat boyunca parka gitmelerine ve yürüyüş yapmalarına izin verilmesi bekleniyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre uygulama yirmi altı Nisan Pazar günü başlayacak. Karar yirmi bir Mart'tan bu yana sokağa çıkamayan yedi buçuk milyon kişiyi ilgilendiriyor.
Size bir hediyesini getirdik.
Ramazan ayı boyunca özellikle iftardan sonra şehirlerde kalabalık oluşmaması için valiliklere talimat verilmişti. Her vali kendi ilinde kalabalık olabilecek meydan, cadde gibi yerleri gerekirse araç ve yaya trafiğine kapatacak. İftardan sonra insanların belli merkezlerde kalabalık oluşturmalarına izin verilmeyecek. Ancak yine altmış beş yaş ve üzerindekiler için iftardan sonra yarım saat veya bir saat hava alması istisnası getirilmesi bekleniyor. Maske üretimi ve dağıtımı konusu da toplantılarda konuşulan konular arasındaydı. Maskelerin vatandaşa ücretsiz verilmesi devam ederken firmaların bunları isteyene satabilmesi de ele alındı. Fiyatlara belli oranda sınırlama getirilerek denetimlerle maske satışına izin verilebileceği dile getiriliyor. Bu konunun değerlendirilerek kararın daha sonra açıklanacağı belirtildi. Toplantıda koronavirüs kapsamında verilen kredileri bazı kişilerin amaç dışı kullandığı iddiaları gündeme geldi. Bazı vatandaşların dövize ve altına yatırım yaparak kısa yoldan kazanç sağlamayı amaçlamasına izin verilmeyecek. İlgili bakanlar kredi kullanımlarının yakından takip edildiğini belirtti.